Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle aylar sonra PES oynayacağız abi. Ya harbiden var ya, bayağıdır video çekmiyordum. İnsan ister istemez özlüyor. Ee, bugün ne yapacağız? Öncelikle şöyle söyleyeyim arkadaşlar. üç dört aydır yoktum. Belki daha fazladır. Bakmadım son videoyu ne zaman attım ama e, çalışıyorduk işte vesaire vesaire. Bu yüzden e, kanalı bırakmak zorunda kaldım geçici bir süreliğine. E, telefon aldık tabii. Yani boş çalışmadık kardeşim herhalde. Kendimiz de düşündük yani. Telefonumuzu aldık. E, Poco F beş aldım arkadaşlar. Bakalım inşallah bizi yarı yolda bırakmaz. Ben tabii bayağı bir denedim telefonu. iki üç gün oldu. Bayağı bir denedim. Kayıt mayıt güzel oluyor bence gayet. Ben zaten kayıttayken hiç takılma falan olmuyor. Yani kayıtta olduğumu hissetmiyorum bile. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar Yunus, Osimhen, Davinson Sanchez ve Sara. Yani bu dörtlüyle e, maç yapacağız. Nedenini zaten birçoğunuz biliyorsunuz. Galatasaray Tottenham'a karşı e, çok iyi bir galibiyet aldı. Tottenham'ı yendik. Yendik demeyeyim de domalttık diyeyim. E, yani o sırada ben de maçı başlatayım. Maç başlasın. Klasmanın da bugün ikinci günü. Bir tryhard rakipler geliyor. Anlatamam. Hepsinin. Yani arkadaşlar bu şekilde bayağıdır çalışıyordum. üç aydır falan. E, çıktık işten. Öyle video çekiyoruz. Yani çekmeye başlayacağız inşallah. Bu kanalda istediğim erişimi alamazsam yani mecburen yeni kanala geçeceğiz. Bu kanal çünkü bayağı hani çöplük oldu yani, öyle söyleyeyim. Son zamanlarda erişimi bayağı düştü. Bakalım rakibimizi buldu sistem. Eğer hani beklediğimiz şeyi almazsak yeni kanala mecburen geçeceğiz arkadaşlar. Bir süre bu kanaldayız. Ben zaten geçtiğim zaman yine video atarım ya da topluluktan paylaşırım. Gelen gelir ya, zaten çok büyük bir kitle yok. bin abonemiz falan var yani. Sıfırdan da başlarım, sıkıntı değil benim için. Evet, buldu rakibimizi. Rakibimiz, evet, bu da mı gelmiyor? Heh, bu geldi. Üçüncü klasmandan elli beş bin sırası olan rakip Ziyet Madrid demiş. Sırasıyla üç armayı koymuş oraya bir iki üç diye. Hayırlısı bakalım. Ee, biz bu şekildeyiz arkadaşlar. Rakibimizin takımına da bakalım. dört bir dört iki bir üç. Ha, dört iki bir üç ile oynuyor. Çok hücumcu, hızlı kontra bir de. Yani iyi oldu, gollü geçer. İleri attı, çok korkunç değil aslında. David Villa, Totti, Maradona çok bir şey yapamazlar diye <laughs> düşünüyorum. Çünkü bizim stoperlerimizde Nesta, Sanchez, Costacurta var, Yunus. Yani yakışıyor mu dostum? C kondisyonsun bir de ya. Aptal herif. Bak. Neyse, Yunus bu haliyle de oynar. Gabriel Sara'mız var tabii bir de arkadaşlar. Ben en çok Sara'nın performansını merak ediyorum. Çünkü bu kartıyla ikinci maçım mı ne? Hiç oynamadım. Abi altı maç yapmışım. Hiç farkında değilim ha. Hatırlamıyorum yani. Rakibimiz hızlı kontratak. Biz uzun topla kontratak oynuyoruz. Umarım rakibimizi mağlup ederiz. Evet, rakibimiz David Villa'nın vuruşuyla maça başladık. Edgar. Güzel savunalım gençler. Gol yemeyelim aman diyeyim. Costacurta ver.
Oliver Kahn aman aman. Ben öyle açmadım ayağımdan topu, salak salak hareketler yapma. Yunus indir. İndirdi. Sara, Osimhen. Şimdi Rummenigge. Rummenigge. Osimhen'i gördük. Beckenbauer'la iyi tuttu. Bilerek Osimhen'in önünü tuttu ha. Harbi diyorum bak. Berkaç yapacak. Jamal Musiala çeker. Aldık topu. Johan Cruyff. Tersi gör. Gördü vallahi ama Yunus ah be bilsem atmazdım. Unutuyorum anasını satayım. Boyu kısa. Bir de düşük kondisyonda, o yüzden atmamak lazım. Van Buyten güzel girdi araya. Davinson Sanchez giremedik. Yukarıyı tutalım. Nesta. Allah. Şimdi ah çok iyiydi be. Sara aldı şimdi topu. Gabriel Sara. Yani Sara. Saçma sapan pastı ya. Nesta aldık aldık. Bizde o. Totti bir şey yapamaz bize. Oliver Kahn Osimhen'e doğru. Tam Cruyff da olur. Olmazmış. Şimdi girdik. Lam. Abi ne oluyor? Lamat. Çok iyi. Şimdi Edgar Davids. Johan Cruyff. Rummenigge'den Osimhen. Osimhen ah be son deparı yapmadım aslında. Elimi çektim ama yine de yapmış bulunduk. David Villa gidiyor. Çıkardım. Sen adam. Oh, var ya yani iki kilo sıçtım. Millet ben fark etmeden güzel şeyler de yapabilir Yunus. Bıraktı şimdi pasını Gabriel Sara. Osimhen çok amatörce bir şut fake. Yani çekti topu Osimhen. Bir şut fake daha. Var ya onu da yapsa burada hoplardık. Rakip de hoplardı muhtemelen ama o farklı bir şekilde hoplardı. Yunus. Rummenigge. Ya Rummenigge sen ne alaka ya? Çek. Yunus bırak. Sara. Gabriel Sara. Attık golümüzü. Bince bilek hareketleri Sara'dan, bak sevinci görüyorsunuz. Sara kel. Abi grafikleri düşüğe aldım. O zaman da bu kel oyuncular ya. İlla yüksekte mi oynayacağız? Neyse arkadaşlar ben ona bir, bir dahaki videoda söz ayarlayacağım. Abi düşükte de keller ya. Oliver Kahn harikasın. Çok iyisiniz çocuklar. Yunus. Ah be Yunus. Ah be Yunus. Düşüşte geldiğin maça bak oğlum ya. Şimdi Rummenigge. Rummenigge. Attık pasımızı. Osimhen sen al. Ah aldı da. Neyse ya bir sıfır. Rummenigge. Osimhen. Victor Osimhen. Victor Osimhen. Bu adama hiçbir şey yapamazsınız. doksan dokuz overall ya. Hayvan, öküz, canavar. Yaratık. Uzun yolladık yine Rummenigge indirir diye. Tamam. Şimdi Yunus. Full düşüşte Yunus. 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 Abi nereye gideceğiz ki?
Şimdi Yunus çektik topu. Yunus abi. Ya var ya sırf full düşüşte diye atamadı şunu. Fark ettiyseniz topu çok açıyor ayağından. Kasta Kurta. Ah be. Bırak Edgar. Çok iyisin. Cruyff. Sara. Sara döndü. Dönebileceğiz mi? Döndük valla. Sara. Çektik yine topu. Sara. Gabriel Sara. <laughs> Sara ne yapıyorsun? Rakibin ırzına geçtik, ırzına. Bir Sara bir osimhen. Harikasınız ulan Yunus. İyi ki atamamış onu. <laughs> Var ya. Cruyff. Şimdi Gabriel Sara yanlış yere. Yanlış yere Rummenigge'ye atmak istemiştim. Nesta girdi araya. Abi Nesta da var ya, yemin ediyorum. O da başka bir şey yani. Yani. Şimdi Davinson Sanchez bir de sen yap. Ah, keşke Davinson müdahale etseydi. Oliver Kahn nereden sikim çıkma. Alır mıyız beyler? Rakip bize cevap vermeye çalışıyor. Davinson Sanchez abi. Yönlendirmiyorum bile. Kendi kendine yapıyor ne bakıyorsa. Şimdi Cruyff indirdi. Osimhen. Victor Osimhen. Victor çekemedik. Abi ya kaleci ne yapıyor? <laughs> Edgar Onunu. Tekrar Sara. Küçük küçükenler. Vinicius sakin ol. Köy tavuğu gibi koşturma. Şimdi Yunus. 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 Abi rakip var ya oraya doğru koştu. Ben geç anladım onu. Alalım. Lambrak. Lambrak. Lambrak değil Lambrak. Yunus. Hadi oğlum bir sen kaldın. Abi Yunus çok zor ya bu maç Yunus attırmak. Şimdi Lam. Lam. Lam yine çekti. Lam bıraktı. Gabriel Sara. Vinicius. Vinicius çıkamadık oradan. Ronaldinho, Osimhen, Ronaldinho. Biriniz alın oğlum. Mal mısınız? Davinson Sanchez yiyecek Maradona'yı bak. Davinson pazara gitti. Haaland. Haaland. Yukarı bırakabilir. Vurdu. Tamam o da olur dostum. Şimdi Vinicius o kadar da değil dostum yani sen de şimdi. Tamam. Yunus. Bir daha ver kaç. Veremedik ki kaçalım. Veremedik ki kaçalım. Sara. Osimhen. Işık hızında. Ee, bir dakika diğer maça geçmeden önce kim maçın adamı olmuş ona bakmak istiyorum. Van Buyten altı nokta sıfır. Abi Sara maçın adamı. Sara altında da hemen osimhen. Yunus. Yunus sıçmış. Yunus altı nokta sıfır. Olsun. Olsun abi. Bu da iyidir. Hemen diğer maça geçiyoruz arkadaşlar. Evet rakibimiz geldi. üç diş bir rakip. Bakalım nasıl bir rakip. Bence güçlü bir rakip geldi bu arada. Öyle hissettim. Çok kötü hissettim ya. otuz iki bin sırası var. En fazla üçe çıkmış sanırım. Armadan anlaşıldığı üzere. Abi yine Arap. Bak bana geliyorlar ha. Hep bir gecikmeli oluyor bunlarla ya. Neyse rakibe bakalım. Güzel kadro yalnız ha. Palmer var lan yüzlük oha.
dört iki bir üç. Hmm, bir doz. iki hücumcu bek yanlış bilmiyorsam. Bunu da defans açık. Bunu da def buna da takarız. <laughs> Rakibimiz hızlı kontra atak oynuyor. Biz uzun topla kontradan devam ediyoruz. Sara ve Yunus orta sahada bel kemiğimiz abi. Davinson zaten stoperde. Nesta yanında partneri. Nesta çok yardımcı oluyor Davinson'a yalnız. Osimhen, Osimhen Rummenigge'ye yardımcı oluyor arkadaşlar. Öyle diyelim. Bence daha doğru olur. Sara şimdi. Victor Osimhen. Bir şut fake. Osimhen. Gaza gelmeyelim. Cruyff, Osimhen. Osimhen yine çekti. Şimdi abi be. Rummenigge'ye niye attım ki? Osimhen'le orada bitirebilirdik aslında. Ben Cruyff'e geri attım. Ya vururdum yani bitiririm derken. Şöyle altı pas diyelim. Osimhen nerede? En arka direkte. Hmm. Ona doğru atabilir miyiz? Attık. Gider mi? Kaleci alacak. Aa, almadı. Costacurta. Yunus! Oh be! Devam. Nesta kaldır. Rakibe de kaldır Nesta. Cruyff. Eyvah. Eyvah. Costacurta. Çok iyisin Edgar. Osimhen. Rummenigge. Sara. Sara. Sara neler yapıyorsun? Osimhen. Sara. Abi çok geç vurdun. Osimhen. Osimhen bırakma. Tamam. Nesta şimdi en yukarı. Hayır oraya değil. Tamam oraya evet. Rummenigge koş. Abi. Ya var ya. Harikasın Yunus. Sakın. Çok iyisin Yunus. Attık şimdi. Rume indirdi. Tamam Yunus olur, o da olur. Hop. Yunus git. Yunus gitti. Yunus. Yunus sen. Sen. Yunus. Sen ne yapıyorsun Yunus? Abi çok iyi lan. Oğlum bu ne? Yunus'a bak ya. Yemin ediyorum var ya. Yırtarım ha. Bu kıyafeti yırtarım. Sara şimdi müthiş sol ayağıyla verdi. Lan aklıma şey geldi. Orada vurdum müthiş sol ayağımla.
E, golümde işte top geldi. E, Bili- e, Bilika önümde duruyordu. Vurmak istemedim. Önüme aldım soldan. E, müthiş sol ayağımdan e, yapıştırdım.
Ama Edgar ne ya? Köpek ismi gibi. Tamam. Lam. Şimdi Edgar. Edgar gel oğlum. Osimhen gidiyor. Osimhen. Bıraktık pasımızı. Ya delireceğim ya. Şimdi Nesta. Nesta. Son. Rakip kendini biz sanıyor. Çekiyor mekiyor vuruyor. Yedi konu. Abi Sara yedi bir de ya. Sara sonu yedi. Gerçi geçen gün de yediler. Osimhen. Osimhen. Götün başına ayrı oynuyor Osimhen.
Şuraya bir atalım. E, Sara'yla çok vurasım var ya. Bırak beni. Bırak beni dostum. Bırakmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şurada ortaya atacağını düşünüyorum ben senin ya. Bir şekilde oraya atacaksın. Attı zaten. Alamadık. Olsun. Rakip böyle bir kontrollü oynamaya başladı sanki. Ya Sanchez. Pazara gittik ya. Çift sıkıştırmayı çok yaptım. Attı şerefsiz. Bir de sevinç yapıyor. Bir de bak sonla attı. Rummenigge de olur. Fark etmez bana. Osimhen onun anasını. Onun. Şimdi Cruyff. Hadi. Bende kaldı. Osi. Korner. Kornerimi ver. Kavga çıkartırım. Risk alıyorum. Böyle bu şekilde göndereceğim. Rakip ah be bitti. Tamam. Olabilir. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ee, biz bence şu an iyiyiz. Bence gayet iyiyiz abi. Rakibimizden daha üstün oynadığımızı düşünüyorum. Haydi bakalım. Osimhen lütfen şu rakibe tak ya. Yani tak. Haydi bakalım. Sara yukarı atacak. Ah biliyoruz alamıyoruz ki. Nasıl satayım. Maradona. Maradona. Hoca ne yaptık? Anana. Ha o bana yapmış. Okey doğru doğru karar. Doğru. Yanlış karar hoca. İndir. Abi Maradona osimhen kafa topuna çıkıyor. Zaten osimhen indirecek. Hani indir diye emir vermene gerek yok. Lütfen ya. Tamam artık atarız diye düşünüyorum. Bıraktık şimdi Yunus. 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 Orada Yunus'u düşürdün görmedim sanma. Pezevenk Arap. Yunus'unki sana. Anladın mı? Yunus'unki sana. Gabriel Sara orta sahanın bel kemiği işte görüyorsunuz. Sara. Sara attı pası çok güzel attı bu arada. Ara pasına basmama rağmen güzel attı. Osimhen. Ah be aşağıdan kayıp gitme düşüncem vardı da. O bize kayacak. Davinson. Ya Davinson bak farkında mısın bilmiyorum ama bir boka yaramıyorsun ha. Bak en etkisiz adamımız Davinson'du bu arada. Onu da arkadaşlar söyleyeyim. Yani burada birbirimizi kandırmaya gerek yok. Cruyff bu arada. Cruyff'la mı atsam diyeceğim de. Şimdi osimhen. Osimhen çok güçlü ama biz bokunu çıkardık. Sanchez şuraya atacak. Abi işte var ya atmıyor. Çok sabırlı. Araplar böyle oluyor zaten. Gabriel Sara, Rummenigge'den osimhen, osimhen. Ah. Bir hayvan attık. Ah, çok gaza geldim. Çok çok abartıydı. Onu fake olarak yapmam gerekiyordu. Vurmayı tercih ettim. Nesta indir bakayım. Nesta indirdi. Yunus kaldırdı. Osimhen tekrar indirdi. Rummenigge'den bir resital. Olmadı. Şimdi Gabriel Sara. Abi Sara'ya geldi an vuracaksın ya. Tutma topu ayağında. Sara tam böyle şut çekmelik. Tam yani. Davinson. Tamamdır. Davinson da işini yaptı. Yunus. Osimhen bir ver kaç. Abi Osimhen. Güzel pas atıyorsun da. Bir sıçıyorsun farkında mısın? Bu arada arkadaşlar. Osimhen indir. İndirdi valla.
Bir şut fake. Sara verdi yine. Rakip kendi kendine kayıyor bu arada. Hoca faulümü ver. Anın kötü hissettim. Tamam. Şimdi Sara. Rummenigge. <laughs> Ya bir atamıyorum ya. Yunus. Yok artık LeBron James. Ah. Osi. Çok iyisin. Oğlum o nasıl kontrol ya? Ya abi Rummenigge senin beynini. Abi rakip de bir çıkamadı ha, harbi diyorum. Yani yine zor. Cıvımasak dördü beşi atarız biz bu maçlarda aslında. Ben maçın adamını çok merak ediyorum. Bence maçın adamı kim güzel gol atmıştı ya? Ya Yunus olabilir. Yunus gol attı. Aşırı böyle tatlıydı. Aynen Yunus. Yunus osimhen Sara üçü de altı altı. Abi şaka maka ben bunlarla oynasam baksana abi üçü de en üstte yani, böyle bir şey mi var? Neyse arkadaşlar, ee, Sanchez de hemen Nesta'nın altında yani iyi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer keyif aldıysanız ne mutlu bana yani, ne diyeyim abi. Ee, bu arada videoların artık devamı gelecek. Dediğim gibi videonun da başında söylemiştim. Ee, <clears throat> belli bir ara vermiştik mecbur çalıştığım için. Ama arkadaşlar ben içerik üretmeyi seven bir insanım. Video çekmeyi seviyorum. Oynadığım oyunda sizlerle etkileşimde olmayı seviyorum. İnşallah eski izlenmelere falan döneriz. İnşallah daha iyi, daha iyisi olur. Tek temennim <clears throat> hayırlısı olması ya. Başka da bir şey değil. Dediğim gibi bu kanalda devam edeceğiz. Erişimleri istediğim gibi olmazsa belli bir süre sonra yeni kanal açarız mecburen. Bugünlük videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.